Bugünün dünyasında artık ihtiyaçlarımızı değil arzularımızı tüketiyoruz. Yetinmeyi değil biriktirmeyi kutsuyoruz. Oysa alışveriş torbalarında taşınan yalnızca eşyalar değil, ruhsuzluk, doyumsuzluk ve boşluk da bizimle birlikte evimize giriyor. Reklamlar bize mutluluğun yeni bir ayakkabıda, yeni bir model telefonda ya da indirimli bir marka çantada olduğunu fısıldıyor. Ve biz de içimizdeki boşluğu bir şey satın alarak doldurmaya çalışıyoruz. Ama ne yazık ki bu boşluk tüketimle değil, sadece hakikatle, anlamla ve sadelikle dolabiliyor. Tüketim çağında insan bir meta haline geldi. Takipçi sayısıyla ölçülen değer, markalarla belirlenen statü ve estetikle tanımlanan kimlik. Bu özümüzde yabancılaşmanın sessiz bir hikayesi. Artık ne giydiğimiz, ne sürdüğümüz ya da ne taktığımız bizi anlatmıyor, tam tersi bizi gizliyor. Oysa insan kıyafetiyle değil ahlakıyla, markasıyla değil maneviyatıyla, dolabının zenginliğiyle değil kalbinin derinliğiyle var olur. Tasavvuf bize der ki, nefsin isteklerine kul olma, hakikatin ışığında sadeleş. Çünkü hakiki zenginlik eşyada değil, eşref-i mahlukat olan insanın kendi özündedir. Bugün biraz duralım, tüketmeden önce düşünelim. Bu gerçekten bize lazım mı yoksa sadece boşluğu susturmak için mi? Belki de asıl ihtiyacımız bir şey satın almak değil, içimizdeki sesi duymaktır. Çünkü bazen bir kalbin sessizliği bütün alışveriş merkezlerinden daha çok şey anlatır.